Sizi karşımda görünce sevinmedim desem yalan. Yarışta alt ettiniz beni. Çünkü atı başkaları sürüyordu. Kırk türlü dalaveresi vardı. Ama masa başında kaybedeceksiniz. Çünkü kağıtlar elimde. Neden kapadınız gözlerinizi? Korkudan mı?
Kağıt sesi müziklerin en güzelidir benim için.
Nasıl gidiyor abla?
Kenan düşürdü ya ağana, ocağı söndü demektir.
Buraya büyük bir cakayla girdi.
İç çamaşırını bırakıp gider.
Ne düşünüyorsunuz Ali Bey? Ortada üç yüz bini aşkın para var. Ben olsam...
Bas.
Kaçtınız. Elinizde kötü kağıt var anlaşılan.
Gitti üç yüz bin.
Alo? Sen misin Gül?
Evet, Jale ve Beyza da burada.
Seni bekliyoruz, çabuk ol!
Çok gırgır var, çabuk gel.
Kusura bakmayın, özür dileyeceğim sizlerden. Evet, aşık oldum. Ne yapayım, çocukça belki, gülünç, üzücü, acayip bir aşk ama oldum işte.
Bırak numarayı, demek ki senin Ali de orada.
Hayır, yalnızım. O babamla kumar oynuyor bu gece. Sadece korkuyorum. Biri babam. Ama bilmiyorum. Hangisinin kazanmasını istediğimi bilemiyorum. Rahat bırakın beni. Hoşça kalın.
Neredeyse iflas ettireceksin kumarhaneyi.
Niyetim o zaten.
Niyetle kısmet ayrı şeyler. Her zaman gülmez bu şans.
Zat-ı âliniz talihinden değil. Çok kötü oyuncu olduğunuz için kaybettiniz.
Kumarda şımarmamak lazım dostum. Unutma ki karşında bu oyunların kralı oturuyor.
Paralar önümde olduğuna göre krallığınız devrildi demektir Kenan Bey.
Büyük konuşuyorsunuz.
Konuştuğum büyüklükte oynamaya hazırım.
Her oyunu mu?
Sizin bildiğiniz her oyunu.
Peki... yazar?
Fark etmez.
Bitsin artık bu işkence, bitsin! Yakacak babam Ali, yakacak! Kaybedeceğim, kaybedeceğim!
Ne kadar sallasan ben kazanacağım delikanlı.
Fal mı açtınız?
Hayır, uğruma güvenerek konuştum.
İki bir. İki bir. İki bir.
İki bir.
Size beş yüz bine mal olan bir zar.
Tekrarlayabiliriz.
Aynına mı?
Evet, neden olmasın?
Gene iki bir. Pokerdeki talihin döndü. Cesaretin varsa üçüncüye hazırım.
Gecelerin sonu yok. Başka zaman deneriz.
Nasıl istersen. Çocuklar bir bir iş partisi yapsa.
Tebrik ederiz hanımefendi. Kocanız bütün zararlarını kurtardı. Müsaadenizle, iyi günler. Bu zar davasında var bir hardallı vaziyet ama söktüremedim.
Civalı falan değil diyorsun.
Civalısının doktoruyumdur evlat. Civalı zarla az cüzdan tıraş etmedi bu ihtiyar. Bu köpeğoğlusunda başka bir illet var. En iyisi bizim Acem Cemal'e uzanalım, zarcılığın en kandilli adamıdır. Zar davasında envai türlü fırıldak ondan sorulur.
Vallahi Hıfzı Baba, ben eğer bu zar milletinin feriştahına takla attıran Acem Cemal'sem, bu zarda herhangi bir hastanelik vaziyet yok derim.
Demek sağlam ha?
Turp gibi be baba. Siz talihin çelmesine gelmişsiniz.
Hayır. Arka arkaya o kadar iki biri talihsizlik olamaz, var bu zarda bir şey.
Bir ara kendi kendime, Kenan sonun geldi diyordum. Ama zarlara sarılınca, şımarık Beyzade yedi şamarı.
Senin öfken yamandır Kenan.
Daha daha bitmedi ama. Son tokatı yesin, bir daha kalkamayacak.
Onunla uğraşma baba.
Niye?
Çünkü onu seviyorum.
Demek benden güçlü gördüğün biri çıktı karşına.
Bilmiyorum, bilemiyorum baba. Neden, niye? Ama seviyorum işte. Onun için yalvarırım, ona kötülük etme baba. Beni seviyorsan.
Severim Alev, babanım. Ama kumar bahsine gelince ikiniz arasında bir ayrım yapamam. Onu yıkmam gerekiyorsa aksi elimde değil. Bu benim tek zevkim.
Evlenmek istediğim erkeği iflas ettirmek mi tek zevkin?
Fark etmez Alev. Onu sıfıra indireyim, gerekirse cebine harçlığı ben korum. Hem fakir koca daha iyidir kızım. Dizginleri elinde olur.
Ben at kullanmıyorum baba, yuva kurmak istiyorum.
Sana karışmam Alev. Okumuş zeki kızsın. Ama sen de bana karışma. Yarınki zar savaşında onu yıkmama kimse engel olamaz.
Alev'e ilk defa bu kadar sert davrandığının farkında mısın Kenan?
Ne haber?
Gece gündüz zarlarda aklı. Gözlerini ayırmadı zarlardan.
Bırak şu köpoğullarını da iki satır uyku çek be evlat. Zarlarla keçileri kaçıracaksın.
Sırlarını çözmezsem galiba öyle olacak.